Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için kentteki ilk kutlama programı İzmit Kent Meydanı'nda gerçekleştirildi. Törende İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen ve öğretmenler ilk olarak çelenk sunumu gerçekleştirirken saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunmasıyla tören tamamlandı. Programa İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, Baro Başkanı Caner Karakadılar, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tuncay Batı, İyi Parti İl Başkanı Kamil Şirin, Muharip Gaziler Derneği Başkanı Nurettin Recep Sağlık ve gaziler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Programın sonunda basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kocaeli Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, 23 Nisan'ın önemine değinerek yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı.
Bugün 23 Nisan 2025, Türkiye Büyük Meclisi'nin açılışının 105. yılı. Tabii Türk milleti için önemli bir gün. Savaş ortamında meclisin açılması, memleketin her köşesinden milletvekilleriyle birlikte vatan savunmasının, vatan birliğinin, milli birliğinin ortaya konulması bir değerdi ve bunun üzerine zaten Büyük Taarruz 30 Ağustos zaferi kazanıldı ve çocuklara armağan edilmesi de Mustafa Kemal Atatürk tarafından ayrı bir değer. Ben hem Milli Egemenlik Günümüzü hem çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Nice 23 Nisanlara diyorum.